Özge Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Sinan Bey eşiniz. <laughs> Evet.
Yakalandık.
Selamlar.
<chuckles>
<laughs>
Çok tatlı aile tablosu.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Geçen bunun ilişkinizin, mutluluğunuzun sırrını açıklamıştınız röportajınızda.
Evet.
Bunu bir de izleyicilerimiz için öğrenebilir miyiz her ikinizden?
İlişkimizin mutluluğunun sırrı değil mi?
Evliliğinizin mutluluğunun sırrı.
Doğru anladım.
Evet, evet.
Valla yani aslında biz
Maşallah diyelim biz.
Çok sağ olun.
çok teşekkür ederiz. Pek bu şeyi böyle net yaşamıyoruz. Yani bu tabii çok büyük bir etken.
Evet.
Ya her şeyi birlikte yapıyoruz. İki iyi arkadaş gibiyiz aynı zamanda. Bunlar bence çok büyük etken. Onun dışında da bizi tabii bağlayan inanılmaz bir bağ var burada, Luna diye.
Evet, maşallah diyelim, evet.
İşte Senle Ben diye çok sevilen bir şarkımız var ya.
Evet.
İşte senle ben, değil mi? <chuckles>
Senle Ben.
Evet, maşallah diye.
<chuckles>
Çok şeker, kendisi de çok tatlı maşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Hem anne olup setlerde olup annelik nasıl anlatırsınız yani, nasıl bir...
Evet. Valla zor. Yani şu anda benim Kirli Sepeti setinde çok yoğun işim var. Ve Luna'yı bakıcıdan yardım almadan biliyorsunuz kendimiz büyüttük. Annemin yardımıyla büyüttük. Dolayısıyla şu anda aslında benim için en zor dönem yani. Çünkü çok yoğun bizim set.
Evet.
Onun dışında bir de sinema filmimiz var. Yarın galası var. Lady Di 4 Ekim'den itibaren sinemalarda.
Evet.
Bütün izleyicilerimizi bekliyoruz. Yani yaza bir de sinema filmi sığdırmayı başardım. Ama zorlanıyorum yani. Uykusuz geceler tabii ki.
Evet.
Luna'yı az görmek, onlar yıpratıcı şeyler.
Evet. Çok tartışması oluyor yani zaman zaman bazı oyuncular da, Bergüzar Hanım da buna dikkat çekti. İşte yapamıyorum yeter, tükenmişlik sendromu yaşayanlar var.
Evet.
Bir kahve içmeye fırsatımız olmuyor diyen oyuncular var.
Evet.
Siz nasıl bakıyorsunuz? Doğru mudur?
Bazen olamıyor, bazen olamıyor.
Hak veriyor musunuz?
Mesela sette üst üste 5 gün, 6 gün 12 saati tamamlıyorsunuz. Topuklu pabuçların üstünde, yeri geliyor soğuk havada üşüyerek, artık süngünüz düşmüş eve geliyorsunuz. Ama orada sizi o kadar hevesli bekleyen bir çocuk var ki daha kapıdan girmenize, elinizi yıkamanıza fırsat vermeden anne oynayalım, anne beni sen tuvalete götür, anne beni sen yıka. Yani sizin yerinizi kimse tutmuyor çünkü.
Evet.
Aynı şekilde eşinizle de bir tabii ki ona da bir ilgi göstermek gerekiyor.
<laughs> Evet.
Yani öyle gidip de eve pert bir şekilde kimse bana elleşmesin, dokunmasın, kızım dur bana müsaade et, dinleneyim diyemiyorsun.
Evet, evet. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Ya ben bu konuyla alakalı şöyle bir yorum yaparım her zaman. Kendi işimin yoğunluğu ve yaptığım şeylerle de alakalı. Yani her şeyin bir bedeli var sonuçta. Yani bazı şeylerin iyi olmasını istiyorsak tabii ki ona göre çalışıyor olmamız lazım. Dediğim gibi yani her güzel şeyin bir zor bir karşılığı var. Özge'nin sektörünün karşılığı o. Benim kendi sektörümde siz de biliyorsunuz gecelerden.
Evet.
Çok geç bitmesi, uykusuz kalmamız.
Evet.
Herkes rahat rahat bir şeyler yiyip içerken biz soğuk bir şey içmiyoruz, yemiyoruz, sesimiz kısılmasın diye. Yani her sektörün, yani mesela döner ustasına sorsanız o da yazın çalışmak onun için çok zor. Yani o sıcakta döner kesmek çok zor.
Evet, evet.
Her şeyin bir karşılığı var yani sonuçta onu bir şekilde dik durmaya çalışıyoruz birbirimize destek olarak Özge'nin dediği gibi.
Yani Luna son bir haftadır hasta mesela ve ben sürekli sete gidiyorum.
Sahnede olunca geçmiş olsun.
Her gece uyanıyor.
Tutmayacağız sizi. Çok tutmayacağız.
Anne diye uyanıyor. Sabaha kadar beraber
Aynen. Uykusuz.
Evet.
takılıyoruz onun küçük yatağında.
Evet.
Ben uykusuz bir şekilde aynen sete devam ediyorum.
Devam edelim.
Evet. Çok tutmayalım.
Yani.
Sahnede olduğunuz zaman neler yapıyorsunuz? Hemen eve gitmek için çabalarınız oluyor mu? <laughs>
Ya tabii yani ben biter bitmez zaten aşkım bitti hemen geliyorum.
Tamam.
Tamam hadi çabuk gel deyip böyle hemen eve gidip orada biraz da tabii eve gidince zaman geçiyoruz.
Evet.
Çünkü sahnede inip hemen böyle uyumak ve geceyi tamamlamak olmuyor.
Evet. Evet. Hı.
O adrenalinle böyle bir iki saat daha mutlaka evde birlikte zaman geçiriyoruz.
Evet. Peki.
Bakıcı hani yok dediniz. Kendiniz baktınız.
Hiç çalışmadık.
Hiç çalışmadınız. Bunun bir sebebi var mı hani?
Anneanne hep bizim yanımızda.
Ay çok yaşa.
Çok yaşa bir tanem. Anneanne bizim yanımızda. Zaten tamam bir tanem.
Biliyoruz.
<laughs> Luna zaten okula da başladı. Şimdi artık evet kendi hayat döngümüze yavaş yavaş döndük.
Ama şimdi. Peki son sorumuz olsun. İkinize cevap.
Tabii ki.
Armut dibine düşer derler. Çocuğunuzu, kızınızı oyuncu mu yapmak, şarkıcı mı? Hangisi tercihi size hangi siz hissediyorsunuz kime yakınlığı olabilir?
Müzisyenlik mi oyunculuk mu? Benim bir de sporculuk geçmişim var biliyorsunuz. Yoksa sporcu mu? <laughs>
Yani siz gördünüz.
Valla yapmak diye bir şey yok.
Yok.
Ben onun kendi iç
Evet.
Pardon.
sesini duymasına çok önemsiyorum bu konuyu.
Aynı fikirdeyim.
İsterse.
Aynı zamanda bir drama öğretmenliği yapmış da biri olarak çocukları kendi sesinizle, kendi gürültünüzle bastırmayacaksınız. O kendisi iç sesini bulacak, dinleyecek ve nasıl bir insan olacağını, hayatta ne yaparak mutlu olacağına karar verecek ve onu yapacak.
Aynen. Ama sahneyi sevdiği bir kesin. Evet.
Sahnesi.
Evet, seviyor.
Sahneyi çok seviyor.
Evet. Onu anladık.
<laughs> Onu kesin onu biliyoruz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Tuttuk. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
El salla bakalım Luna.
Luna bay bay yapmak ister misin?
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Maşallah efendim. Sağ olun.